İskenderun'da demir döküm klima servisinde elektrik kontağından çıktığı tahmin edilen yangın itfaiyenin müdahalesiyle büyümeden söndürüldü. Hatay'ın İskenderun ilçesi Savaş Mahallesi eski muhtarlık yeri karşısında demir döküm klima servisinde elektrik kontağından çıktığı tahmin edilen yangın itfaiyenin müdahalesiyle büyümeden söndürüldü. Sadece maddi hasara yol açan yangında can kaybı yaşanmadı. Sık sık kesilen elektrikler vatandaşı canından bezdirmeye devam ederken artık mali boyutları yüksek zararlarda sebebiyet vermeye başladı.
Eczanede, eczanede, eczaneye yolladım.
Artık mali boyutları yüksek zararlara da sebebiyet vermeye başladı. Yetkililerin kentimiz İskenderun'u artık bu çileden bir an evvel kurtarmaları vatandaşın tek isteği olarak bekleniyor.